Rüyada çehre yüz görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çehre yüz görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çehre yüz görmek. Çehre yüz rüyada güler yüzler görmek, islerinizin yolunda olduğuna ve hiçbir şeye ihtiyacınız bulunmadığına yorumlanır. Asik yüzler görmek, islerinizin yolunda olmadığına, sizi her fırsatta rahatsız eden bazı olaylarla sikilip üzüldüğünüze işarettir. Rüyanızda masum bir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.